Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte içecek challenge yapacağız ama kimle yapacağız? İşte karşınızda Elif.
Evet Elif. Ne düşünüyorsun? Sen de söyle bakalım.
Bilmiyorum.
Heyecanlı mısın?
Evet, çok heyecanlıyım.
Tamam. Evet Canan, anlat şimdi. Kaç tane içeceğimiz var?
on iki.
on bir tane.
on bir.
on bir tane içecek. Şu an içeceklerimizin ne olduğunu bilmiyorsun.
Evet, biz o siz görüyorsunuz, biz görmüyoruz.
Evet, ben görüyorum buradan. Siz görmüyorsunuz. Ee, ne yapacağız? Numara çekeceğiz.
Evet.
Anlat.
İşte numara çekeceğiz. Ondan sonra işte mesela bir bu. İçeceğiz. Ne olduğunu bilmeye çalışacağız.
Peki bilerseniz ne olacak? Kim kazanacak? Yani kazanan ne alacak?
Kalem.
Kalem.
Birinize kalem alacaksınız.
Kaybeden kalem. Evet, şimdi ilk baş kim başlayacaktır? Taş, kağıt, makas.
Hadi.
Taş, kağıt, makas. Elif başlıyor. Şimdi Elif numara seçiyor ve bilmeye çalışacak.
Evet arkadaşlar, bana dokuz çıktı.
dokuz numara bu. Pembe olan. Bunu içiyorsun ve bize ne olduğunu söyleyeceksin.
Limonlu soda. Sprite olabilir.
Bakıyoruz. Elif kaybettin. Karpuzlu e, sodaydı.
Ola.
Sen de bir numara çek. Göster.
Evet, bana üç numara çıktı.
Canan. üç numara mor olan.
Çilekli süt arkadaşlar.
üç numara ne?
Çilekli süt.
Evet. Canan doğru bildi.
sıfır, Canan bir. Devam edelim Elif, hadi sen numara.
Bana on bir çıktı.
Evet Elif. Mavi olan on bir. İçiyorsun.
Limonlu soda.
Ne? Ne Elif?
Limonlu soda.
Limonata. Limonlu soda değildi.
Oyunumuza devam ediyoruz. Canan bir, Elif sıfır. Evet, ben şimdi numara seçiyorum. Bana iki numara çıktı.
Evet Canan. iki numara sarı olan. İçiyorsunuz. Ne?
<laughs> Ben bir, bir kere daha içiyorum.
İç. Tahmini ne?
Vişne suyu.
Evet, bakıyoruz.
Bence vişne suyu.
Evet. Doğru bildin Canan. Vişne suyu.
Devam ediyorum. Elif, hadi bir, bir numara seç.
Arkadaşlar bana beş numara çıktı.
Evet Elif. En baştaki beş numara. İçiyorsun.
Evet arkadaşlar, şeftali suyu.
Bakalım. Evet, doğru bildin.
Bir, Canan iki.
Evet Canan, sen numara çek.
Altı numara çıktı.
Evet, altı numara hangisi Canan? Bu pembe olanı. Evet, içiyorsun.
Limonlu soda.
Hayır, bilemedin. Limonlu soda değil. Canan bilemedi. Fanta'ya limonlu soda dedi.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Elif numara çekiyorsun.
Bu sefer bileceğim. sekiz numara çıktı.
Elif sekiz numara bu. İçiyorsun. Neye benziyor tadı?
Limonlu sodaya.
Evet, Elif doğru bildi. Yani ne oldu Canan?
İki iki.
Elif iki, Canan iki.
Bendik.
Devam ediyoruz. dört tane kaldı. Evet Canan, çek bir numara.
Bana bir numara çıktı.
Evet, bir numara kırmızı olanı Canan. İç bakalım. Sence ne bu?
Bilemiyorum. Evet arkadaşlar, bu karışık mı? Karışık mı?
Doğru mu sizce arkadaşlar? Evet, bildin. Canan üç, Elif iki. Devam ediyoruz. Canan çok sevdi karışık meyve suyu, içmeye devam ediyor. Evet Elif, sen bir numara çekiyorsun. üç tane kaldı zaten.
Evet arkadaşlar, bana yedi numara çıktı.
Evet, yedi numara bu mor olanı. Canan meyve suyunu çok sevdi herhalde. Hala içiyor. Evet Elif, yedi numara iç bakalım. Neye benziyor tadı?
Limonlu ice'ti.
Evet Elif, doğru bildin. Kaç kaç oldu Canan?
Üç üç.
Durum üç üç. Son iki tane. Canan son iki numara kaldı. Birini Elif'e ver, birini kendinde kalsın. Herkes numaralarını açsın bakalım.
On numara çıktı.
Bana dört numara çıktı.
Canan on numara bu, dört numara bu. Yer değiştirelim. Durum üç üç. İkiniz birden içiyorsunuz. Kim bilirse o kazanıyor. Bilemeyen kaybediyor. İçelim. Evet Elif ne?
Kakaolu süt.
Bildin. Canan ne?
Sade gazoz.
Evet. İkiniz de bildiniz. Kaç kaç durum?
Dört dört.
Dört dört.
E durum dört dört kazanan.
Kimse.
Kimsin?
O zaman ikiniz birbirinize hediye kalem alıyorsunuz. Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Söz verin.
Söz.
Söz.
Bye bye.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.